Merhabalar, keyifli bir temizliğe hoş geldiniz. Öncelikle yıpranmış kaskımızı görüyorsunuz. Motorun arkasında sürtünmekten sürekli çizikler ve dikkatsizlikten ötürü tabii ki birçok noktasında derin derin çizikler ve buna bağlı bir görüntü kirliliği hakimdi. Ben de bunu temizlemeye karar verdim. Öncelikle pasta yapacağız üzerine boyamızın, ama plastik aksamlarda çok iz bıraktığı için önce onları kağıt bantla bantlıyoruz. Ardından falçatayla fazlalıklarını alıp tam yerlerine oturtuyoruz. Aslında değse de bir şey olmaz, çıkıyor ama sonra bir daha onları temizlemekle uğraşmamak için kolaylık olması adına bantlamakta fayda var. Yani herhangi bir pasta kullanabilirsiniz. Araba pastası herhangi bir marka olabilir. Pastayı sürdükten sonra, yani çizikler çok fazla derin olmadığı için ben yumuşak bir sünger tercih ettim. Eğer çizikleriniz derinse sert bir sünger ya da matkap aplikatörüyle yapabilirsiniz. Ya da elinizde küçük pastacıla anlamında bir makine varsa onunla da yapabilirsiniz. Güzel bütün her yerine öncelikle yediriyoruz pastayı. Ardından çiziklerin olduğu bölümlerde özellikle üzerine basa basa defalarca kere geçmekte fayda var. Ön cama dahil buna bütün her yerine güzelce yediriyoruz. Yedirdikten sonra biraz bekliyoruz. Aslında bir kuruma süresi gibi bir zamanlama alıyor. Ardından fiber bir bezle güzelce ovalayarak her tarafını temizliyoruz. Ama bir iki farklı bez kullanabilirsiniz. Ben aslında aynı bezden birkaç tane kullandım, burada belli olmuyor ama çünkü bez pastayı emdiği için temizlenen yere tekrar bulaştırma olasılığı var. O yüzden onu yaşamamak için birkaç farklı bezle temizlemekte fayda var. Ardından temizlendikten sonra olmayan, kusurlu kalan yerlere tekrar bir daha yapabilirsiniz. Hem parlaklık hem su kaydırma özelliğiyle hem de kir tutmama anlamında çok büyük faydası olacak bunun. Tamamını yaptıktan sonra böyle güzel bir görüntüye sahip oluyor. Ardından seramik wax'la üzerine tekrar bir daha kaplıyoruz ki hem yağmurlu havalarda üzerine su tutmaması için hem de silindiğinde çok daha güzel ve parlak bir görüntüye sahip olması anlamında güneş ışınlarından da koruyor.
Wax'ı sürdükten sonra da bir süre bekliyoruz. İyice kuruduktan sonra zaten sertleşiyor. Sertleşmesinin ardından tekrar farklı bir bezle bastırarak biraz böyle ovalaya ovalaya temizliğini gerçekleştiriyoruz ve tamamen her tarafından wax etkisini sildiğimizden emin olduktan sonra böyle harika bir görüntü oluyor. Hem güneş ışınlarını yansıtıyor hem dediğim gibi yağmurlu havalarda ön vizörden gelen damlacıkları su itici özelliğe sahip oluyor. Uzun sürede yaptığımız pastayı bir katman gibi korumuş olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha detaylı şekilde farklı videolarla tekrar bir araya gelmek dileğiyle.